Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Rusya'da 13 yıl aradan sonra ilk kez büyük bir değişim gerçekleşti. Putin Savunma Bakanı'nı görevden aldı. Şoygu gitti, Şuşko geldi. Arkada Şuşko'nun fotoğrafını görüyorsunuz. Gayet böyle manidar bir fotoğraf. Madalyaları boş yere takmadık, buralara doldurmadık der gibi bir fotoğraf. Ve Şuşko Rusya'nın yeni Savunma Bakanı oldu. Putin bu değişikliği tekrardan Rusya Başkanı seçildikten sonra yaptı. Geçtiğimiz günlerde daha yeni yemin etmişti Putin. Peki bu değişiklik neyin habercisi? Şoygu'dan istediği verimi elde edemedi mi Putin? Aslında olay şu sevgili dostlar. Rus derin devleti arka planda Putin'e bunu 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 değişeceksin diyor. Çünkü yeni düzenlemede Rusya'nın Avrupa'ya karşı alacağı hamleler, Fransa, İngiltere'nin Amerika'nın duruşuna karşı alacağı hamlelerde bir gevşeklik göstermesi bekleniyor. Sebep 2 yıldan fazladır süren Rusya-Ukrayna savaşının ardından Rusya'nın da yorulmuş olması, Rus ordusunun da yorulmuş olması, diğer taraftan Amerika, Avrupa, İngiltere'nin habire Ukrayna'ya yığınağı yapmasıyla beraber istediği sonucu elde edemeyen Kremlin böylece bir değişikliğe gidiyor. Belki karşıda bir pencere açılır mı? Uzlaşı masası gelir mi? Yani Putin Savunma Bakanı'nı görevden almakla bir tık geri adım atmış mı oluyor? Öyle bir durum gözüküyor, öyle bir halme var. Çünkü bu yeni göreve gelen Savunma Bakanı ekonomist, diplomat kökenli, hani böyle asker kökenli biri değil. Ama karşıdan bakalım nasıl bir hamle gelecek. Putin'in bu iyi niyet gösterisine karşı tarafta iyi niyet gösterisiyle cevap verecek mi? Uzlaşı masasında adımlar atılacak mı? Yoksa Şuşka sadece böyle madalyalarını göstermekle mi kalacak? Ne olacak ne bitecek, takibe devam. Eski bakan, Savunma Bakanı Şoygu, sakın ha yüksek katlı apartmanlarda kalma, araçlarla çok gitme, yiyecek içeceğine dikkat et, uçaklara hiç binme. Mısır'dan Yunanistan'a işçi akımı başlıyor. Yunanistan hükümeti Mısır'dan 5000'den fazla tarım işçisi almak için görüşmeler başladı. Atina ve Kahire arasında bu görüşmelerle beraber Yunanistan esas pencerede Mısır'la hani böyle tarımsal ekonomik işbirliği değil, iş gücü işbirliği değil, o bir pencere. Yunanistan'ın Atina hükümetinin esas amacı Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Mısır'ın desteğini daha da fazla yanına almak. Çünkü son tahlilde Mısır Türkiye ile yakınlaştı. Mısır'ın Türkiye ile olası bir MEB antlaşması Yunanistan'ın hiç ama hiç işine gelmez, istemez. Bu eksende Mısır'ın ekonomisine katkı sunma amacıyla, Mısır'da işsizliğe bir nebze çare olma amacıyla Yunanistan Avrupa Birliği'nin parasıyla, bütçesiyle Mısır'dan 5000'den fazla işçi alacak. Tabii bunu uzun süre çalıştırmayacak. İnşaatlarda, tarımda, turizmde kullanılacak olan Mısırlılar geçici süre 4 aylık 5 aylık süreçte bulunacaklar. Ardından tıngı Paket. Sisi yakın zamanda Türkiye'ye gelecek. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la görüşecek. O ziyaretle beraber Mısır'da kırmızı alarmlar daha da çalacak. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Türkiye, Mısır, MEB gitti Akdeniz gitti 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 diye <laughs> ağlamaya başlar yavrimular. Arnavutluk Başkanı Edi Rama Atina'ya adeta çıkarma yaptı. Büyük gövde gösterisi. Arkada videoyu, fotoğrafları görüyorsunuz. Edi Rama Yunanistan'a yaptığı ziyaretle beraber Yunanistan'da bulunan Arnavutluk vatandaşlarıyla bir gövde gösterisi. Şimdi Yunan basını, Yunan kamuoyu, Yunan hükümeti, Miçotakis, Yunan muhalefeti Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın Yunanistan'a, Atina'ya gelmesini istemiyordu. Bu mitingi gösterisini yapmak istemiyordu fakat Edi Rama hayır ne yaparsan yap boş ey Miço, geleceğim. Ben Yunanistan'da bulunan vatandaşlarımla buluşacağım, Arnavutlarla buluşacağım, onlara hitap edeceğim dedi. Ve arkada gördüğünüz efsane anlar ortaya çıktı. Arnavutluk Başkanı Edi Rama Atina'da yer gök Arnavutluk. Miçotakis Türkiye'ye geliyor. Bugün Türkiye ziyareti başlayan Miçotakis önemli, çok kritik görüşmeler yapacak. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la saat 4'te görüşecek olan Miçotakis büyük bir zirvede, heyetler arası görüşmede hem basına açık hem basına kapalı görüşmelerle Akdeniz, Doğu Akdeniz ekseninde, Ege Denizi, Adalar Denizi ekseninde ve Yunanistan'da bulunan Türk soydaşlarımızın hakları, onlarla ilgili ve Türkiye-Yunanistan arasındaki normalleşme adımları, gerilimlerin azaltılması, enerji yataklarının bölünmesi. Yunanistan diyor ki Sevilla haritası, biz bunu isteriz, biz bunu kabul ederiz. Biz Türkiye'nin dayattığı mavi vatan haritasını kabul etmiyoruz. Başka derdin ne? Palikarya. Palikarya illaki uyduruk Sevilla haritası var ya, onu istiyor. Türkiye'nin Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Ege Denizi'nde nefes almadığı, Türkiye'nin kendi içine hapsedildiği bir harita. Bir avuç Yunan, 500 yıl bir valiyle yönettiğimiz Yunan bize bu haritayı dayatıyor. Sen onu istediğin kadar dayat ama biz sana öyle bir dayıyoruz ki bizim dayadığımız mavi vatan haritasıyla beraber ona alışacaksın. Alışmazsan adamı madam yaparlar, alıştırırlar. Zirtaki zaten <laughs> yarım etek geziyor. Ey Palikarya, ey Yunan, iyi niyetimizi suistimal etme. Bu görüşmelerle beraber Türkiye Yunanistan'a gevşedi, Türkiye Yunanistan şunu yaptı değil. Biz ekonomik anlamda, maddi anlamda sıkıntılarımızı azaltmaya çalışıyoruz ama sabrımızın da bir sonu var. Bir yere kadar. Bugün sana çiçek böcek veririz ama yarın o çiçek böcekler arı olur, seni vız vız sokuverir. Fakat Yunan basınının, Yunan kamuoyunun, Yunan muhalefetinin esas korkusu şu: Miçotakis Türkiye'ye geliyor, Erdoğan'la görüşecek, Erdoğan'a çok taviz verecek. Ege Denizi'nde, adalarda, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin ortaya koyduğu kıstasları, Türk devlet aklının ortaya koyduğu kıstasları kabul edecek. En azından ona yanaşacak tarzda adımlar atacak. Yunanistan'ın menfaatini düşünen, Helen halkının, büyük Helen halkının, onlar Helen diyor ya kendilerine, Helen halkının hakkını düşünen bir adım atmayacak, taviz verecek Miçotakis. Bu söylemlerde Yunan kamuoyu, Yunan muhalefeti. Ayrıca Miçotakis'in Türkiye'den çok büyük bir isteği olacak. Sayın Erdoğan'dan çok büyük bir isteği olacak. Arnavutluk. Arnavutluk bize karşı çok dikleşiyor. Arnavutluk Başkanı Edi Rama Atina'nın göbeğinde bize karşı meydan okuyor, miting yapıyor, gösteri yapıyor. Arnavutluğu durdur, Arnavutluğu dizginle babında ricada da bulunacak Miçotakis. <laughs> Bunu yazan Yunan basını. <laughs> Ey yavrumular! Biz bize dost ve kardeş diyarlarla her türlü adım atarız. Onların da her türlü hakkını savunuruz. Arnavutluğun olan ama senin işgal ettiğin Çamerya bölgesi elbet ama elbet geri Arnavutluğun olacaktır. Arnavut kardeşlerimizin hakkını sonuna kadar destekliyoruz. Sana da tavsiyemiz Arnavutların kafasını çok attırma. Bak Arnavut delisi tutarsa. <laughs> Evet, bakalım ne olacak ne bitecek. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Misak-ı milli haritalarımızdan Suriye bölgesinde bulunan Tel Abyad Resulayn ekseninde, Elbab, Cerablus, Afrin, İdlib bu eksende Türkiye orada her türlü adımı atıyoruz. Orada yeniden düzenlenme, Türk devlet yapısı uygulama adımlarımız ilerliyor. Ve bu bağlamda arkada videoyu görüyorsunuz. Buğday tarlası, böyle ucu bucağı olmayan buğday tarlası ve ucu bucağı olmayan biçer döverler bulunuyor. Buğdayları hasat etmeye hazırlar. Buğdaylar hasat edildi. Neresi? Dedim ya, misak-ı milli topraklarımızdan Tel Abyad, Resulayn, Elbab, Cerablus, işte Afrin, İdlib bu bölgelerdeki tüm ürünler, tarım ürünleri hasat ediliyor. Suriye'de bulunan Türkmen kardeşlerimiz, Suriye'de bulunan Türkiye'yi destekleyen Türkler, Kürtler, Araplar, oradaki kardeşlerimiz her daim bizimle beraber. Barış Pınarı Harekat Bölgesi'ndeki ekinler, buğdaylar biçiliyor, biçer döverler. Böyle böyle Türk dünyası bir bütün. Suriye'deki Bayırbucak Türkmenleri, Suriye'deki diğer kardeşlerimize selam olsun. Devam. İlk yurt dışı ziyaretini Türkiye'ye yapan Kuveyt Emiri dönerkenden Kuveyt'e meclisi feshetmişti ve meclis feshedildi. Kuveyt'te büyük bir darbe girişimi böylece önlenilmiş olundu. Kuveyt Emiri'nin Türkiye'deki ziyaretinin ardından bu olayların meydana gelmesi, darbe girişiminin önlenmesi, Kuveyt Meclisi'nin feshedilmesi hemen şu sorular akıllara getirdi. Türk devlet aklı Kuveyt'te büyük bir darbeyi önledi. Aynı Katar'da olduğu gibi. Anlaşılan Kuveyt'te sinsi bacak uzun bacak İngilizler bir operasyona giriştiydi. Meclis eliyle Kuveyt emirini devirme, halkı sokağa dökme, Kuveytleri sokağa dökme ve ardından yeni bir yönetim getirme. Onların hizmetkar olacak bir yönetim getirme. Kuveyt emiri aynı Katar emiri gibi Türkiye'ye çok yakın. En yakın Katar emiri de Kuveyt'te ondan sonra geliyor. Çünkü Kuveyt'te bayağı bir Amerikan İngiliz etkisi vardı. Ta ki son dönemece kadar. Önceki Kuveyt emiri hayatını kaybettiydi. Bu yeni başa geldiydi. Yeni dediğim 1,5 yıl oldu.
1,5 yıldır Kuveyt'in başında olan bu yeni emir ilk kez Kuveyt'ten dışarıya çıktı. İlk kez yaptığı ziyaret dışarıya çıkışı ise direkt Türkiye'ye oldu. Bu tarihi bir dönem, tarihi bir dönemeç. Katar'ın yanında Kuveyt'te bizimle beraber, Türkiye ile beraber. İnşallah bu yeni Kuveyt emirini bir şekilde sinsi bacak İngilizlere falan filan yemezler. Bunu korumaya almalı. Türk devlet haklı. Aynı Katar'da olduğu gibi Kuveyt'te de orada etkin fiili ve net bir şekilde koruma adımlarımız olmalı. Gerekirse Türk üssü Kuveyt'te yerini alacaktır inşallah. Devam. Libya'ya harıl harıl Wagner'lar geliyor. Wagner'ler bir dönem Libya'dan çekilmeye başlamıştı ama son döneme işte tekrardan geri rotayı Libya'ya döndüler. Hafter bölgesi, Tobruk tarafı. Rusya'dan 2000'den fazla Wagner'in Libya'ya geldiği iddia edildi. Rusya yeni dönemde Libya'da Türkiye'ye karşı yeni adımlar mı planlıyor? Türkiye bu eksende Rusya'yı durdurma noktasında bizler de adımlarımızı hızlandırıyoruz. Libya'da olası bir sıkıntıda, olası bir ateşin yayılması durumunda orada yapacağımız çok ama çok etkin ve net adımlar var. Bunlar bir sır penceresi altında duruyor. Çünkü Türkiye bu ateşkes sürecinde, Libya'da bir barış antlaşması yok. Sadece geçici bir ateşkes var. Libya'nın doğusu, Libya'nın batısı arasında. Trablus tarafı bizim desteklediğimiz Libya hükümeti ve Tobruk tarafı, doğu tarafı, Libya'nın doğusu Hafter tarafı. Hafter tarafından, Libya'nın doğusundan Libya'nın batısına herhangi bir askeri şekilde operasyon başlarsa, bir kızışma anı ortaya çıkarsa Türkiye bu 4 yıllık 5 yıllık uzunca sürede oraya habire yığınak yaptık. Ama oraya neler gitti neler Türkiye'den. Kargo uçakları vira bir şeyler götürüyor. Götürdük. Hazırız. Moskov ayılarını uçmayı öğretmeyi. Nerede kalmıştık Libya'da? Yarım kaldığımız yerden devam. Tıpalar çakılır elbet. Libya ile devam ediyorum. Libya'da 26 bin kilo külçe altın ele geçirildi. Kaçak altınlar Libya'dan dışarıya çıkarılmaya çalışılıyordu Misrata'da. Bizim desteklediğimiz bölgede Libya Trablus bölgesi mitimiz Türk devlet haklı Libya'da harıl harıl çalışıyor diyeceğimiz adımlar böylece havalimanından dışarıya çıkarılması planlanılan ve orada tuttukları bürokratlar üzerinden Misrata Havalimanı Müdürü, Misrata bilmem ne müdürleri, bunlar tüm bu şebekeyi kurmuşlar ve Libya'nın zenginliklerini, altınını yurt dışına kaçıracaklardı. Ne kaçırdılar? <laughs> 26 bin kilo altın, yani 26 ton altın böylece ele geçirilmiş olundu. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Şimdi bu külçe külçe altınlar, ton ton altınlar hop Türkiye Merkez Bankası'nda orada güvenliğe ve korumaya alınacak. Libya için Libya Türkiye ticaret, ithalat, ihracat ve Libya'nın ekonomisi, Türkiye'nin ekonomisi bir ve beraber attığımız adımlar, antlaşmalar uygulamaya son sürat devam. Ama bu da başka bir boyut diyeceğimiz haber. Makedonya.
Makedonya'nın yeni cumhurbaşkanı belli oldu. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Şu gördüğünüz küçük boylu teyze. Kendi küçük boylu ama yüreği kocaman bir teyze. Hey maşallah diyeceğimiz. Makedonya'nın yeni cumhurbaşkanı Makedonya Meclisi'nde yemin ediyor. Yemin töreninde Kuzey Makedonya ibaresini kullanmadı. Hayır, ben onu kullanmayacağım. Ben Makedonya Anayasası ve yasalarına uyacağıma dair yemin ederim dedi. Süper. İşte bu. Yunanistan'ın dayattığı, zorla dayattığı kuzey ibaresi böylece yeni seçilen Makedonya Cumhurbaşkanı tarafından kaldırılmış olunuldu. Miçotakis hükümeti Yunanistan buna acilen tepki gösterdi ve Makedonya'nın bu Cumhurbaşkanı'nın ettiği yemin geçersizdir diyen Yunanistan Başbakanlığı. <laughs> Lan sana ne? Kadın yeminini etmiş. Makedonyalılar alkışlıyor. Büyük bir oyla seçilmiş. Sana ne oluyor? Ey Zirtaki. Yunanistan için büyük sıkıntı çünkü arkada gördüğünüz harita meydana geliyor. İşte Yunan bu haritadan hoşlanmıyor. Şimdi Yunanistan'ın baskısıyla zoruyla Kuzey Makedonya ismi verilmişti. Hatta ki Yunanistan Makedonya'nın NATO'ya girmemesi için 20 yıl veto etmişti. 20 yıl. 20 yıllık vetonun ardından Makedonya Kuzey kelimesini ekleyip Kuzey Makedonya olunca resmi olarak Yunanistan'dan NATO vetosunu kaldırdıydı. Ulan biz de şu zirtakiler niye vetoyu kaldırdık ki, NATO'ya aldık onu. Biz de ona veto uygulamaya devam etmeliydik. Neyse. Şimdi Yunan hükümetinde Yunan'da korku şu. Bir şeyin kuzeyi varsa güneyi de vardır. Kuzey Makedonya, Güney Makedonya, Doğu Makedonya, Batı Makedonya. Aynen arkadaki şu harita. Yunanistan ben küçüleceğim diyor. Makedonya Büyük Makedonya hayalleriyle tekrar yeni bir cumhurbaşkanı seçti. Makedonya halkı bu büyük haritayı destekliyor. Büyük Makedonya haritasını destekliyor. Ne olacak? <laughs> Gel bugün geliyorsun ya Türkiye abinin yanına. Gel. Gel sana azıcık teselli edelim. Gel bak alışacaksın bir çocuğum. Zirtakiciğim alışacaksın bunlara. Oradan Büyük Makedonya, oradan Büyük Arnavutluk, oradan Türkiye, oradan Büyük Türkiye İmparatorluğu, bizim bu dost ve kardeş diyarlarla yeni bir konfederasyon çatısı, büyük bir işbirliğimiz, Türk Birliği, Türkiye etrafındaki ülkelerle beraber atacağımız adımlar. Alışacaksın yavrumu. Sana Mora Yarımadası yeter artar bile. Ah Mora. Mora'yı unutmadık Zirtaki. Mora'yı unutmadık. Şimdi Yunanistan için yeni bir kriz doğdu. Bir taraftan Arnavutluk Başkanı Edi Rama Yunanistan'ın içinde Atina'da Yunanistan'a meydan okudu. Diğer taraftan Makedonya'nın yeni Cumhurbaşkanı o da Yunanistan'a Atina'ya meydan okudu. Miçocuğum <laughs> vız vız. Şimdi Miçotakis Sayın Erdoğan'ın yanında. Ya abi Arnavutluğa söyle, Makedonya'ya söyle, bizi çok üzmesinler. Bak sonra rahat rahat geceleri uzo içemiyoruz, Zirtaki oynayamıyoruz. <laughs> Ey Palikarya. Bizim mavi vatanımızı kabul edeceksin. Adalardan derhal defolup gideceksin. Batı Trakya, Yunanistan'daki Türk kardeşlerimizin, Türk soydaşlarımızın hakkını helal getirmeyeceksin. Bizim dediğimizi yapacak. Fransa'nın, Amerika'nın, İngiliz'in gazıyla haşnefiş işler çağırmayacaksın. Ondan sonra bakarık yavrumu, bakarık. Ya da korkma yavrumu, korkma. Hiç acımayacak. Çıs.
Şimdilik bu kadar. Gece haberlerine görüşünceye kadar Allah'a emanet olun dostlar.